Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Goley Rehberi dördüncü bölümle karşı karşıyayız. dördüncü bölümde tam paketler hakkında bilgi vermeye çalışacağım dilimin döndüğünce. Öncelikle tam paketlere nereden ulaşabiliriz onu göstereyim. Mağaza kısmından özele girip altın sekmesinden, özür diliyorum, paketler kısmından ulaşabiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tüm, joy para ve altın sekmesi var. Şimdi tam paketler birlisi on bin altın. Gördüğünüz gibi tam paket üçlü on beş bin altın. Tam paket beşli yirmi beş bin altın ve tam paket onlu kırk bin altın. Paketlerin içinden neler çıkıyor arkadaşlar? Paketlerin içinden oyuncular, teknik direktörler, ekip için gerekli oyuncular, koç, T R, gözlemci gibi. Ee, içlerinden çıkanlar ise normal, yani beyaz kartlar, ee, sarı renkte olanlar özel ve onun bir üst seviyesi olan da ender seviye kart paketleri arkadaşlar. Ee, birçoğunuz hani takım staffını nasıl yapabilirim diye soruyor. Şurada görmüş olduğunuz staff. Arkadaşlar hangi takımın staffını yapıyorsanız, o takım hangi e, kategoride ise, Güney veya Kuzey Ligi'nde ise ona göre kendinize buradan paket seçip o teknik adamları çıkartmaya çalışabilirsiniz. Tam paketlerden de tabii ki de çıkıyor. Tam paketlerin şöyle bir güzel yanı var. Ee, hem altını ucuz, ancak yüz binlik paketlerden, şurada görmüş olduğunuz Kuzey ve Güney Avrupa paketlerinden biraz daha e, ender çıkma olasılığı düşük. Ancak hem ülke hem de takım oyuncuları çıkma ihtimali çok yüksek yani. Öyle söyleyeyim. E, arkadaşlar bu paketlerde başka anlatacak bir şeyim yok. E, şunu eklemek istiyorum. Daha önceden eski Goley yamalarında en fazla dörde kadar ender kart çıkabiliyordu. Ancak şimdiki oyunumuzda sadece en fazla şansa dayalı bir tane ender oyun çıkmaktadır. Bunu da buradan hatırlatmak isterim. E, bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.